Ahmet Bey merhaba.
Merhaba Semih Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi diyelim. İyilik. Sizden ne var ne yok?
Biz de iyi diyelim, biliyorum. Öyle işte gidiyor. <laughs> Çalışıyoruz. Hayırlı olsun. Kitabınız yeni baskı yapmış.
Üçüncü baskısını yaptı.
Şöyle göstereyim ben.
Evet. Derlemeye başladı. Hiç beklemiyordum aslında <laughs> 3 baskı yapmasını ama demek ki işe yarayan bir kitapmış. Bir hayli sattı.
2022'nin Ekim'inde mi çıktı?
Evet, 22 Ekim'de çıktı. İkinci yılı dolmadan aslında bu üçüncü baskısını yaptı da biz ancak programa şimdi getirebildik.
Evet. Bize 2002'de imzalamışsınız da oradan gördüm.
Evet, yani 2024'ün sonunda üçüncü baskısını yaptı.
Teşekkür ediyoruz. O zaman seyircilerimize bir güzellik yapın.
Yapalım vallahi bir %20 indirim yapalım. Mesele 20 koduyla %20 indirimle igd.com.tr web sitesinden
Koduyla. Açıklama kısmına biz linki de koyacağız zaten.
koyacağız. Kitaba ulaşabilirler. Yazarından imzalı.
Teşekkür ediyoruz seyircilerimiz adına sizde. Şimdi yine konut sektörü her zamanki gibi popülaritesini koruyor. Çok tartışılıyor. Yorumlar var. Size hepsini soracağım. Önce anketimize başlayalım. Zaten gündemle de ilişkili. Biz bir soru sormuştuk. Şimdi grafik olarak da vereceğiz onun sonucunu. Ne sorduk ve ne cevap aldık? Buyurun. Söz sizde.
Biz şunu sormuştuk katılımcılarımıza. Konut kredi faiz oranları kaçın altına düşerse kredi kullanmayı düşünürsünüz diye sormuştuk. Sonuçta 92 katılımcı geldi. Aslında iyi bir katılım sayısı ama biz daha çok bekliyorduk aslında.
Bundan sonra daha çok olması.
Bundan sonra daha çok bekliyoruz yani. Sonuçta şu çıktı. Eğer 2,5'un altına düşerse yaklaşık %9'u katılımcıların kredi kullanmayı düşünüyor. 2'nin altına düştüğünde bu sayı %50'ye çıkıyor. 1,5'un altına düştüğünde %80'e çıkıyor ve 1'in altına düştüğünde bütün katılımcılar
Bina çok zor tabii, onu söyleyeyim.
tabii 1'in altı çok zor.
Kısa vade zor.
1,5 da şu anki konjonktürde biraz zor. Fakat 2,5'un altı ve 2'nin altı mümkün. Demek ki 2'nin altına düştüğü zaman bir %50'lik potansiyel var diyoruz.
Şu an kaç?
2,5'un altı %9.
Hayır. Şu an faiz oranı kaç aylık?
2,79.
79.
Demek ki 2,5'un altında bir %9'luk potansiyel var. Tabii bunu şöyle hani bizi yargılayacak olan arkadaşlara söyleyelim. Ya arkadaşlar biz de istatistik ve ekonometri biliyoruz. Elbette bir yanlılık var. Fakat bunu bir gösterge olarak, bir eğilim ölçütü olarak aldığımızda demek ki faizler %2'nin altına düştüğünde göreceli olarak ciddi bir konut kredisine talebin bir ne diyelim bu göstergesi olarak algılıyoruz sadece. Yoksa birebir bir ölçüm değil. Zaten kim bir şeyi birebir ölçebiliyor ki?
Ölçü.
O da başka bir şey yani.
Peki faiz oranları konut satışlarında ne kadar etkili?
Aslında çok etkili değil. Yani şöyle diyelim, iki korelasyon yapıyoruz. Şimdi faiz oranları ile kredili konut satışları arasında ters tarafta yüksek bir korelasyon var. Yani eksi %90 gibi. Faiz oranları düştükçe ipotekli konut satışları artıyor. Ama toplam satışlarda pozitif bir korelasyon çok düşük. Yani neredeyse aslında faiz oranlarının toplam satışlar üzerine çok ciddi kuvvetli bir etkisi yok gibi gözüküyor. Peki ne işe yarıyor bu faiz oranları? Aslında şu işe yarıyor. Satışların birbiri arasında ikame etmesine neden oluyor. Yani faiz oranları düşünce o konuta peşin olarak da erişebilecek olan insanlar kendi paralarını kullanmak yerine banka kredisi kullanmayı tercih ediyorlar. Dolayısıyla faiz oranları düştüğü zaman ipoteksiz konut satışları azalıyor, ipotekli konut satışları artıyor. Faiz oranları yükselince ipotekli konut satışları düşüyor, ipoteksiz konut satışları artıyor. Yani toplam satışlar çok fazla etkilenmiyor bundan. Ama çok fazla etkilenmiyor derken yıllık bazda baktığınızda bunu görüyoruz. Daha kısa dönemde etkileniyor. Yani faiz oranları düşünce toplam konut satışları artıyor ama o satışlarda gelecekten çalınmış satışlar oluyor aslında. Yani şöyle bir karar var. İnsanlar konut satın almak için bir kenarda bir şeylerini biriktiriyorlar. Diyorlar ki ben bir sene sonra veya 2 sene sonra hedeflediğim konuta erişeceğim birikimlerimle. Ama biz faiz oranını düşürünce aa diyor niye 2 yıl daha bekleyeyim? Hemen bir banka kredisi kullanarak konut hedefime şimdiden ulaşayım diyor. Dolayısıyla bizim faiz oranları benim gördüğüm kadarıyla satışlar arasındaki istatistik ilişkiler faiz oranları ikame ilişkisi yaratıyor. Peşin veya kredili satın alma kararını etkiliyor. Bir de belli birikimleri belli bir düzeye gelmiş ama henüz konut satın almak için bekleyecek olan insanların kararlarını öne çekmelerine neden olarak etkide bulunuyor.
Ama şunu da diyebiliriz. Alan insan değişiyor mu profili? Yani sonuçta şimdi aynı insanlar mı bunlar yoksa toplumun farklı ekonomik sosyal kesimlerinden insanlar mı? Faizin yükselince veya düşünce alan insanlar.
Düşünce aslında her kesimden insan.
Evet. Ama yükselince tasarruf sahibi.
Yükselince tasarruf sahipleri.
Yani toplumun biraz daha orta alt kesimi alamıyor.
Evet. Zaten aşağıdaki kesim oraya erişemiyor.
Evet.
Ama orada da şey devreye giriyor. Gelecekteki fiyatlarla ilgili beklentileri hesaba katabilen bir kesim. Yüksek faiz oranlarından alıyor. Örneğin şimdi faiz oranları 2,79. Görece yüksek. Taksit tutarları da yüksek. Ama son 5-6 aydır ipotekli konut satışları her ay artan bir trend gösteriyor toplam satışlar içindeki payı. Niye? Çünkü bir grup diyor ki evet faiz yüksek olabilir ama konut fiyatları faize göre daha yüksek bir artış gösterecek.
Fiyatlar.
Benim finansal yüküme nispetle daha yüksek bir artış.
Bu bir tahmin.
Bir tahmin üzerine bir hareket.
Peki şu anki duruma geçelim. Şimdi fiyatlar, konut fiyatları nominal %30 artıyor.
Evet.
Arttı daha doğrusu. Tabii bunu reel olarak size soracağım kaça arttığını. Bir de bu artış biraz hızlandığını görüyoruz sanırım. O bundan sonraki 2025'te devam edecek mi? Yani bugün konut aranlar, biraz önce söylediğiniz beklentiye konut aranlar hakkı çıkacak mı sizce?
Çıkacak bence. Ama önce bir rakamlara bakalım.
Tabii.
Şimdi Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi var. Bu konut fiyat endeksinde %30 artış var. Enflasyon %44.
Dolayısıyla böyle baktığımız zaman reel olarak yaklaşık %11 konut fiyatları gerilemiş. Evet. Ama bu Türk lirası ve enflasyona göre, ama dolara göre bakarsanız %12 dolar bazında aslında konut fiyatları artmış. Peki bir başka göstergesi daha var Merkez Bankası'nın. O da konut birim fiyatı. Konut birim fiyatı aslında ortanca fiyatları gösteriyor. Öyle baktığımız zamansa %17'lik bir artış var. Bakın şimdi elimizde ikisi de Merkez Bankası tarafından üretilen farklı artış oranları göstergeleri var. Konut fiyat endeksi %30, birim fiyat %17 artmış. Aslında bu şunu gösteriyor. Merkez Bankası'nın endeksleri kredili satışlara yönelik hazırlanan değerleme raporlarından oluşuyor. Şimdi kredili konutlar tarafında ortanca birim fiyatlar %17 artmış demek. Tabii ben olayın teknik tarafına girmeyeyim.
Tabii.
Şu anlama geliyor. Piyasada daha düşük kaliteli konutlar işlem görmüş demek. Daha düşük kaliteli konutlar daha düşük bir fiyat skalasına hitap ediyor. Dolayısıyla birim fiyat sadece %17 artmış. Bu da piyasada aslında alt segmentlerde ve düşük fiyatlı konutların işlem gördüğünü bize gösteriyor. Ya da krediye mazhar olduğunu gösteriyor.
Krediye masraf. Çünkü toplam satışlar içinde üst gelir grubu mu daha fazla, alt gelir grubu mu daha fazla?
Şimdi onu tam bilemiyoruz ama elimizdeki veri kredi tarafında, gelir grubunu da bilemiyoruz.
Tabii. Kredi tarafında var.
Sadece satılan konutların daha alt segmentteki konutlar olduğunu biliyoruz.
Kredi satanlar.
Tabii kredili satılanlar.
Kredi satanlar. Esasında bu şaşırtıcı değil çünkü zaten kredilerde bir maksimum limit var. Yani 10-15 milyonluk bir ev alınca 1 milyon kredi zaten çok anlamını yitiriyor.
Tabii ortalama kredi tutarı 1 milyon. Zaten ona yok.
Onu yok zaten, doğru, onu da yok.
Evet. <laughs>
Bunlar ne zaman normalize olacak? Bu yasak, yani bu kısıtlama kalkacak mı sizce 2025'te?
Ben kısıtlamaların kalkacağını sanmıyorum. Çünkü bu uygulanan ekonomik politikayla çelişir. Kredi tayınlamasının devam edeceğini düşünüyorum.
O zaman, ama o zaman kredi faizi, konut kredi faizlerinin düşmesinin pratikte çok büyük bir yansıması olmayacak. Çünkü yani bu limitler kaldığı sürece zaten
Olacak ama tamamlama yönünde kullanılacak aslında. Yani işte ben evimi almak istiyorum ama 1 milyon liram noksan.
orta üst segment grupta zaten 1 milyon çok bir şey etkisi yok.
Çok bir etkisi yok. Zaten onlar takmıyor ki. İpoteksiz satışlar 2024 yılında bütün zamanların rekorunu kırdı. Yani 1 milyon 320 bin adet ipoteksiz konut 2024'te.
2024.
Ve ipotekli satışlar da tüm zamanların en düşük seviyesinde.
Toplam satışa.
Toplam satışlar da zirvesine çok yakın. Yani toplam satışlar 1,5 milyondu. 1 milyon 478 bin satıldı. Yani bir 22 bin arada. Hatta şöyle diyebiliriz. 2020, 2021, 2022 yaklaşık 1,5. 10 bin aşağı 1,5'tan. 2023 1 milyon 260 bin. Tekrar 1 milyon 478 bin. Yani o platoya gelmiş durumda şu anda.
Biz şunu diyorduk ya, faiz oranı çok yükseldi, kredi kısıtlamaları var, konut sektörü çökecek. Çünkü satış nasıl satılacak bu kadar konut? Yani bu tahmin edemeyen, öngöremeyen bir şey miydi? Yani mesela size 1,5-2 sene önce sorsam, bir sene önce sorsam, Mehmet Şimşek'in göre başlamışken. Kredi kısıtlama bu kadar olacak, konut kredi faizi bu kadar olacak ve konut satışları azalmayacak. Tahmin eder miydiniz?
Aslında biz bunları Şey kısmını tahmin ettik. 2024'te olacakları tahmin etmiştik daha önceki. Hatta seçimden önceki konuşmada yayınlarımız var. Konut sektörü zor bir döneme giriyor, senaryo değişiyor, düşeceğini falan bekliyorduk faiz oranları artışıyla.
Gibi.
Şimdi ama tekrar şuna geldik biz. Faiz oranlarında düşme sürecine girdik öbür taraftan.
Ama satışlar çok zayıflamadan girdik.
Evet ama zayıfladı, şimdiki tekrar güçleniyor. Yani şu anda faiz düşme sürecine girdik ve aslında şöyle bir şey öğrendik biz. Faizler düşünce konut fiyatları artıyor diye bir bilgimiz var.
Evet, aynı öyle.
Ama bunun reel mi nominal faiz olduğunu mu çok genel kitlelerin bildiğini sanmıyorum. Ama bunu şey anlamında söylemiyorum. Bir bilgisizlik anlamında değil. Zihin gerisinde yine bir şey çalışıyor. Bir bilinç var orada. Dolayısıyla düşen faiz oranları ile ilgili şunu söylüyor insanlar. Hiç kredi olmasa bile. Bakın sıfır kredi olsun, hiç verilmesin. Alternatif yatırım araçlarının getirileriyle mukayese ederek düşen mevduat faizlerinin diyelim o zaman, kredi demeyelim. Bunun karşılığında mevduatın getirisi düşeceği için konuta yönelmeyi düşünen bir kitle var. Ayrıca bir de Türkiye'de faizle işi olmayan bir kitle var.
Tabii.
Onlar da dolayısıyla burada bir talep faktörü.
Talep bitmiyor. Ne diyelim maşallah.
Demografi diyoruz ya hep. Konutu saf bir finansal enstrüman gibi yorumlamak doğru değil. Arkada bir demografi var. Ve bu sene mesela uzun dönemli demografik eğilimleri tekrar yakaladı 2024'te. 2025'te de eğer çok önemli bir değişiklik olmazsa muhtemelen 1 milyon 500 binin üzerine çıkacak. Yani ben 1 milyon 600 bine yaklaşacağını düşünüyorum. Zaman serisi analizi şey diyor, 1 milyon 502 bin olacak. Mesela şimdiye kadar 12 yılın gözleminden hareketle nasıl bir regresyon zaman serisi yaptığımız zaman 2025'e şey gösteriyor, 1 milyon 502 bin. Ama bana kalırsa 1 milyon 550'nin üzerinde, hatta 1.600'ü bile yakalama ihtimali var.
Peki burada anketi şey yapayım, parantez açıp bu ay seyircimize hangi anketi yönelteceksiniz?
Bu ayda şunu soralım. Eviniz kaç odalı? Yani seyirci sadece odayı soruyoruz.
Salon hariç değil mi o da? 2+1, 3+1, 4+1.
1, evet 1 artı 1, 1 artı 0.
Neyi amaçlıyorsunuz burada?
Stoğun dağılımını görmek istiyoruz. Yaşını da yazarlarsa bir de yanına.
Ha, güzel.
Eviniz kaç yaşında ve kaç odalı?
Eviniz kaç yaşında?
Eviniz kaç yaşında ve kaç odalı?
Kaç yaşında? Tamamdır. Herkesten rica ederim cevaplamalarını yorumlar kısmına. Peki şimdi konut aranlar tamam dediğiniz gibi işte fiyattan artacağını düşünüyor. İşte diğer yatırım araçlarından daha hızlı artacağını düşünüyor. O yüzden de şey yapıyor. Konut alımına gidiyor. Demografik yapı sebepler de var. Bir de kira amacı var. Yani düzenli bir gelirim olsun, akarım olsun. İşte emek gelirimde, yaşlandığımda da bir kazanç elde edeyim. Ek gelir olsun. Kira tarafında çok hızlı bir artış vardı. Siz geçen ay özellikle yeni kiralamalarda artık fiyatların sakinleştiğini söylediniz. Son durum nedir? Kiralardaki artış hızı azaldı mı?
Hala ortanca ilan kiraları mesela İstanbul için 25 bin lirada devam ediyor.
Kaç aydır bu?
6-7. aya giriyoruz neredeyse.
Çok ciddi enflasyonu.
Çok ciddi. Yani duruyor. Hiç değişmiyor.
Bu da önümüzdeki aylarda kira enflasyonunun düşeceğini gösteriyor. Zaten düştü. Yani Aralık ayı ile ilgili kira enflasyonu hala TÜFE'nin iki katı ama üzerinde seyrediyor. Ama kira enflasyonu düşüyor. O bir bariz. Fakat bu söylediğimiz düşüyor dediğimiz kira enflasyonu boş konutlar için, yani yeni kiraya verilecek konutlar için düşüyor enflasyon açısından. Fakat hala kontratı devam eden konutlarda istatistik kurumunun ölçümüne göre kiracı tarafından ödenen gerçek kira %105. Merkez Bankası'nın parakende ödeme sistemlerindeki kira ödemeleri ortalamasındaki değişim olarak baktığımız zaman yıldan yıla %96. Dolayısıyla aslında kontratı devam edenler için enflasyon hala yüksek, bir düzeltme yaşanıyor piyasa
%25'e selam olsun.
<laughs> normallerine göre. Ama öbür taraftan da yeni kiraya verilecek konutlar 6-7 aydır ortanca değer olarak 25 bin liraya devir atmış durumda.
Buna yakınsayacaklar birbirine.
Tabii ki yakınsayacak önümüzdeki dönemlerde. Bu güzel bir şey. Fakat piyasada mesela bu konut satışlarındaki artışı etkileyen bir iki faktöre daha dikkat çekmek lazım. Bir tanesi hakikaten bu kiralardaki ciddi artış ve kira çarpanlarının düşüşü, yerine göre 10-12 yıl, 13-15 yıllara gelmesi bir yatırım tarafında etkili oldu bence. Ya bu artık kira için yatırım yapılabilir denilen bir kısmı harekete geçirdi. İki, bu emekli maaşlarında %30 düşüş olacak 2025'te diye bir hayli emekli oldu çalışanlar arasında. Onların da kıdem tazminatları vesaire muhtemelen emekli maaşına destek vermek üzere yine konut yatırımına gitmiş olabilir. Çünkü bu Türkiye'de bir klasik, bunu destekleyen bir şey olabilir. Üç, işte yeni evli bir çift diyelim 20 bin lira kira verir ya da 10 bin lira kira verirken ev sahibi hadi bakalım piyasa ortalamaları 25 bin lira oldu deyince aman Allah işte 1-2 milyon kenarda varsa 1 milyon, işte kızın ailesi bir, oğlanın ailesi bir destek atıp 1 milyon da bankadan kredi çekip hadi 500-500 olsun.
Kredi çekip.
Kendi evlerini de almış olabilir. Bütün bunlar böyle iç içe ama bunları ayrıştırabilecek maalesef istatistik verilere ulaşamıyoruz. Keşke ulaşabilsek. Zevkle yaparız o zaman yani hiç şeysiz.
Şimdi sona yaklaşıyoruz. Birkaç tane sorun var. Aralık'ta konut satışları çok arttı. Zaten bekliyordunuz. Siz de söylemiştiniz.
Evet, her yıl Aralık'ta artar.
Neden?
Şöyle bir durum var. Ocak ayını 100 kabul edersek ki her Ocak'ta da dip yapar. Yıl içinde yavaş yavaş artan bir performans gösterir konut satışları. Ortalama olarak da Ocak'ta 100 dersek Aralık'ta da 170 ortalama değerine ulaşır. Sonra tekrar Ocak'ta 100'e düşer. Bu mevsimsel etki, klasik hep anlatıyoruz. Aralık ayında 212 bin konut satıldı diyoruz. Ama aslında 212 bin konut satılmadı. 212 bin konut tapuda tescil edildi satışı olarak.
Evet.
Bunların bir kısmı aslında yıl içinde gerçekleşmiş satışlardı. Fakat tescil için yıl sonu bekleniyordu.
Neden?
Çünkü şöyle bir tanesi hemen tescil ettiğiniz zaman para cebinizden çıkıyor. Yani birçok mülk şey olarak satılıyor. Anahtar teslim bir kısmı müteahhitten. Evet. Dolayısıyla tapu masrafları da müteahhitin yüklendiği bir şey oluyor. O da diyor ki yani evi sattık ama işte tapusunu yapacağız. 6 ay önceden niye parasını versin ki? Ocağın şeyin aralığın sonunu bekliyor. Peki niye aralığı bekliyor da öbür yıla geçmiyor?
Zam oluyor.
Çünkü bu defa da yeniden değerleme oranının yarısı kadar, ya şeyde harçlarda yeniden değerleme oranı kadar, emlak vergilerinde yeniden değerlemenin yarısı kadar bir artış oluyor.
Neden değer?
Dolayısıyla hatta bunu şunu söyleyebilirim. Aralık ayının son 2 haftasında.
İyi ya son gün yani. <laughs>
Yani illa son güncülük var. Peki ne kadar satılıyordur tahmin edebilirsek? O da şu, benim tahminim. Onu da şöyle tahmin ediyorum. İşte Ocak ortalamasıyla Kasım ortalaması arasında bir yerde olması lazım. Daha çok Kasım'a yakın. Bir de şimdi kredili satışlar hemen hemen o ayla ilgili olan bir satış. Dolayısıyla bir aydan bir aya kredili satışların oranı çok fazla değişmediği için kredili konut satışlarıyla nispeten oranlıyorum. Şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Aslında Aralık ayında 160 bin konut satıldı. 60 bin tanesi yıl içinde satılan değişik aylardaki satışların tescil edilmesi.
Evet, bundan sonra hep böyle olacak. Bu sistem değişmez sonuçta.
Bu sistem değişmeyecek.
Yani iş değişmez.
Bu davranış kalıbı kendini sürekli tekrarlar.
Biraz da konut dışı gayrimenkul'e sorayım size. Orada durum nedir?
Orada durum aslında Türkiye'deki konut dışı satışlar uzun dönem böyle 1 milyon 200 bin, 1 milyon 300 binler civarında sabit gitti. Pandemiyle birlikte önce 1,5 sonra 1.750 yıllık satış haline geldi. Tabii bunlar ağırlıkla arsa ve tarla, yapılı gayrimenkul değil.
Ege'de, Güney'de
Evet, güneyde, şurada burada. Ne oldu? 2023'te bir düştü. 2024'te de düştü. Yani konut satışları %20 artarken konut dışı satışlar yaklaşık %8 düştü.
düştü.
Toplamda gayrimenkul satışları da işte %10 kadar artmış oldu şeyde 2024 yılında. Neden düşüyor? Çünkü bana kalırsa bu bir modaydı. Moda gitti. İki, konuta erişemeyen kendini enflasyona karşı korumak için zaten işte bir arsaya, tarlaya 1 milyona 500 bine.
Faiz. Evet.
Şimdi de faiz var zaten alternatif enflasyonla mücadele enstrümanı olarak.
Aynen.
Dolayısıyla o taraftaki şey talep zayıfladı. Bana kalırsa da zayıflama o hikaye bitti bence.
Bir daha da hemen o hikaye bitti. Her şey dengeleniyor. Herkes sakin olsun. Değil mi?
Evet, uzun dönemli ortalamalara geri dönüş oluyor.
Evet, her şey geliyor. Peki yazlıklarda fiyat değişimi nasıl?
Valla yazlıkları şeyden takip ediyoruz. Birim fiyatlardan. Nerede var en çok yazlık?
Muğla'da, Antalya'da.
Muğla'da var. Muğla'da geçen seneye göre birim fiyatta değişim %4.
%4 arttı.
Nominal.
Bir senede.
Bir senede.
Of.
Yani buradan işte çıkartın. Yani enflasyonun %44 olduğu yerde.
Çok sert düşmüş.
Demek ki yazlık piyasası ciddi ölçüde düşmüş yani. Antalya'da %9 nominal.
Ki Antalya'da tabii aslında kış nüfusu yani. Hem yaz hem kış olduğu için.
Tabii kış nüfusu da var ama yabancı talebi de vardı Antalya'da.
Yabancı tabii.
O da etkiledi. Ama Muğla'yı bir gösterge olarak alırsak sadece %4 artış var. Bize yazlık tarafında ciddi bir düzeltme olduğunu gösteriyor.
Çok ciddi bir düzeltme. Yani Türkiye ortalamasında eksi yüzde kaçtı? 14 müydü?
Evet, %14.
Burada %40 eksi.
Evet.
Bayağı ciddi var.
Neredeyse.
Atladık ama onu da sorayım madem yabancı dediğinizde aklıma geldi. Konut fiyatları reel bazda zayıflıyor senede. Aylık değil ama senede zayıfladı. Son 2 ayda pozitife döndü.
Pozitife döndü. Kasım'da enflasyonun yarım puan üstündeydi. Aralık'ta da enflasyonun 1 puan üstüne çıktı. Yani %2 konut fiyatlarında artış var. TÜFE'de %1.03.
Tabii Ocak'ta enflasyon güçlü gelecek. Bakalım ne olacak.
Ocak'ta da yine pozitifte olacağını düşünüyorum konut fiyat artışlarının.
Öyle mi? Güçlü enflasyona rağmen.
Bir de bu sene ilginç bir şey yaşadı. Şimdi <laughs> Ocak tahminimi de vereyim.
He, onu da bilmiyorum.
110 bin ile 120 bin arası konut satışı bekliyorum. Bu şu demek. Geçen yılın ocağına göre yaklaşık %40'lık bir artış gibi göreceğiz yani.
Biz eskiden Ahmet Bey bu konutun çok popüler olduğu zamanlarda her yerde konut reklamı gördük. Mesela şu anda o kadar konut reklamı, işte gayrimenkul projesi reklamı görmüyoruz esasında.
Evet, evet.
İnşaatlarda da biraz azalma var etrafımızda, İstanbul'da falan. Ama yine satışlar çok güçlü. İkinci el konuttan mı evden işliyor daha çok?
Ama 2018'den beri o denge değişmedi.
Hmm.
Yani 2018 işte Rahip Brunson krizinden sonra neredeyse birinci el, ikinci el yarı yarıyaydı. Şimdi 3'te 2'ye 3'te 1. Yani ikinci el 3'te 2'si, birinci el 3'te 1'i satışlar var.
Hmm.
Birazcık birinci el güçlenmiş gibi ama her yıl sonu o da olur.
Evet.
Neden biliyor musunuz? Projeden satışların kapı tescili yılın sonuna doğru geldiği için.
Projeden. Evet. Biraz önce söylediğiniz şeyden. Döviz bazında konut fiyatları tabii daha da daha iyi durumda.
Daha iyi yani şu anda. Evet.
O yani tabii yabancı için veya gurbetçi için kötü haber.
Önümüzdeki dönemde muhtemelen öyle olacak.
Yabancı talebinin düşmesinin bir sebebi de bu olabilir mi?
Zannetmiyorum.
Öyle mi?
Yani şöyle uzun dönemde baktığımız zaman yabancı talebi tamamen regülasyonlarla ilgili.
Hmm.
Bizde bir de yabancı talebiyle ilgili çok göz ardı edilen bir şey var. Sadece vatandaşlık diye bakılıyor. Oysa ikamet amaçlı da konut satın alınıyor.
Hı, tabii.
O da örneğin 75 bin dolardan 200 bin dolara çıkartıldı. Dolayısıyla ciddi bir artış oldu. İkamet amaçlı. Bir de ben hep onu söylüyorum. Türkiye'de açıktan olmasa bile örtük bir şey var. Yabancıya yönelik bir politika da var. Aman yeter artık. Gel.
Tam tersi vardı. Şimdi yani bir teşvik vardı.
Evet, evet.
Şimdi biraz engel blok.
Şimdi evet, örtük bir idari engelleme de var.
Evet.
İşte sık sık kimlik sorma, pasaport kontrolü vesaire.
O da toplumsal tepkiden falan zaten.
Evet, bir de toplumsal tepki de var.
Demokratik tabii. Peki şu çok soru. Ben bunu ekonomistlere soruyorum. Size de sorayım gayrimenkul iktisatçısı olarak. Bir vatandaş konut ararken enflasyona göre mi değerini ölçmeli yoksa dövize göre mi? Bazısı diyor ki ben bu kadar döviz bazında bu kadar yüksekken konut fiyatları arınmasına karşıyım diyor. Bazısı diyor ki işte enflasyona göre bakarım ben, dövize göre bakmam diyor. Hangisi daha makul? İkisi de tabii
Yani dövizle muhasebe yapmak daha kolay. Yani uzun dönemli hesabı yapamazsınız dövizde baktınız. O zaman dövizle ilgili de bir şey söyleyeyim. 2010 yılının başını Merkez Bankası'nın fiyat endeksini aldığımızda döviz olarak %40'lar yükselmiş durumda ama reel döviz olarak 100 olan endeks yine 100. Yani 2010 yılı başında 100 bin dolara bir mülk aldınız diyelim. Onu dolar reel olarak yine 100 bin dolara denk. Yani satın alma gücü, doların satın alma gücüyle baktığımızda reel dolar olarak endeks aynı yerinde.
Biz bir yurt dışı bir grafik gördük, onu Türkçe'ye çevirdik ve paylaştık. Belki görmüşsünüzdür.
Gördüm.
Ev almanın en zor olduğu 10 ülke. Yani milli gelirle ev fiyatlarını karşılaştırıyor. Türkiye en zor ülke. Yani şunu o yüzden ondan soruyorum.
Hmm.
Hep şey vardır ya, Türkiye'den ev alacağıma işte Londra'dan, Paris'ten falan, yani Amerika'dan.
Hmm.
Oradaki evler daha ucuz Türkiye'ye göre. Şimdi dövize göre de bu fark, yani makas neyse daha da derinleşiyor. Çünkü Türkiye döviz bazında ev fiyatı yükseliyor. Burada Türkiye'de yatırım yapmak isteyen insanlar gerçekten daha fazla yurt dışına kaçıyor mu? Konut için.
Kira getirisi isteyenler yurt dışına kaçıyor.
Öyle mi?
Tabii. 2 milyar 80 milyon dolara çıktı yıllıklandırılmış bazda gayrimenkul yatırımları yurt dışına doğrudan yapılan. Bu geçen yıl 1.700'dü. Şimdi artış var ama ondan önce 900'dü. Ondan önce 300-400 milyon dolardı.
Çok çok güzel.
Yani Türkler gittikçe artan bir oranda yurt dışına gayrimenkul yatırımı yapmaya başladı.
Yurt içinden de alıyoruz, yurt dışında da alıyoruz.
Evet ama
<laughs> Türkiye ev alıyor yani.
ev alıyor, evet. Yani bu konuda sağlam bir yatırım şeyi var.
Değil mi? İnanılmaz.
DNA'larda bu.
Ama son zamanda artmış yani sizin dediğinize göre.
Tabii yurt dışında ciddi ölçüde arttı. İşte öne çıkan şeyler var, pazarlar var. Ama bu bir de dünyadaki de bir trend ama. Yani ulus ötesi gayrimenkul yatırımını herkes yapıyor.
Tabii kolaylaştı regülasyonlar falan yapıyoruz.
Tabii o bu sayede aslında dünyada böyle bir trend var. Bir de klasik bu dijital göçebelik getirdi.
Evet, o da var tabii.
Bir de Türkiye'nin kendine özgü koşulları var. Şimdi bakın Türkiye'den de başkaları konut alıyor. Ve bu trend de aslında doğudan batıya doğru. Yani bizim doğumuzdaki ülkeler bizden konut alıyor. Biz de batımızdaki ülkelerden konut alıyoruz. İşte vize kolaylıkları var, ikamet izinleri var.
Tabii tabii. Farklı sebepleri var.
Bunlar da başka faktörler yani.
Konuşacak çok şey var ama artık zaman doldurduk.
Ne yapalım? <laughs>
<laughs> Çok ayda bir yapınca bitmiyor muhabbet.
Doğru söylüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Çok sağ olun.
Bir sonraki programda görüşebilmek ümit ve temennisiyle şen ve esen kalın, barınmada kalın diyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.